Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Yusuf'un evini düzenlemeye gidiyoruz. Yani düzenlemek değil de öteki videomdan da izlediğiniz gibi Yusuf'un evindeki eşyaları şey yapacağız demiştik, düzenleyeceğiz.
Düzenliyoruz, yapıyoruz, eşyaları
Evet. Yusuf da burada ne yapıyorsa drift çekiyor galiba. Evet, şimdi çıktık.
koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Ses geliyorsa da özür dileriz.
Ara
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi
Araç kal.
arkadaşlar şimdi Yusuf'un evini gösterelim size.
Herkes
Burası mutfağıydı ve televizyon odasıydı. Şimdi yukarı kata çıkalım. Burada bir tane oda vardı.
Önce bu sahneyi göster, sonra bu sahneyi göster.
Bu şekilde. Bu şekilde bir odaydı burası da. Üstte de iki tane oda vardı. Evet. Zaten öteki videomu izlediyseniz yeni
Ama gerçekten çok ucuz aldım. Çok iyi.
kuzenim yeni ev aldı. Onu izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Evet, şimdi Yusuf bence koymaya başla derim. Biz tanıtalım, sen koymaya başla. Çünkü arkadaşlar kameramın şarjı bitecek, çok az kaldı.
Ben aşağı kattan başlıyorum. Video çok hızlı, çok hızlı sürecek. Hemen başlıyorum. Vırrrr.
Evet arkadaşlar, şu an Yusuf başladı.
Nerede, nerede?
Yusuf bence ilk mutfağı kurma.
Hemen yapmalıyım.
Mutfakla arkadaşlar eğer ne kadar bugün ne kadar oda yaparsak şey yapalım arkadaşlar. Yarısından devam ettirelim bence. Öyle daha güzel olur.
Dur.
Mesela bu kuzenimin evindeki eşyaları yerleştiriyoruz, bir olur. Eğer yetmezse. Yeterse de iki olur. Ay, yetmezse de iki olur arkadaşlar. Yeterse hepsini bir arada gösteririz size.
Mutfağımı yapsaydım ilk önce.
Hayır hayır. Mutfak öteki videoda yaparsın. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Oho, tamam.
Şu an yapıyoruz. Yusuf buraya bir akvaryum koydu. Yusuf daha hızlı. Daha bir sürü oda var. Evet arkadaşlar, şu an
Hızlı olmaya çalışıyorum ama hızlı olamıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben size bu oyunda bir hile göstereyim. Bu oyunda arkadaşlar evinizdeki eşyaları silmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü sizin bedava olan eşyalarınız silmezseniz tekrardan parayla alırsınız. Ama silerseniz parayla almak yerine öyle bedava alır koyarsınız, daha güzel olur. Yusuf'un evindeki eşyaları biz hemen hepsini silip gitmiştik.
Televizyon bulamıyorum. 8K diye bir televizyon var. Dur.
Oo arkadaşlar Yusuf kocaman bir televizyon koydu buraya. Oo bayağı bir fazlaymış ama Yusuf geri sildi.
Yok yok, o çok kötü.
Evet bu daha iyi.
Bunu koyalım. Bu daha iyi.
Hangisi daha iyiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 9 abone sonra, yani şu an 21 aboneyiz. Eğer 9 abone daha yaparsanız 30 aboneye özel bir video çekeceğim. Ve doğum günü videomu da çekeceğim. Doğum günü videomu da izleyin. Doğum günüm olacak. Çok az kaldı gerçekten. Doğum günümü de izleyin. Ama doğum günü videomu az kısa yapabilirim. Bunu söylüyorum ben. Evet arkadaşlar. Şu an Yusuf birinci katı bitirmek üzere. Arkadaşlar.
Bitti.
Bitti mi? Şimdi üst katlara çıkalım o zaman. Arkadaşlar mutfağı sona saklıyoruz.
Ben buraya yapayım.
Mutfak gerçekten çok güzel planlıyoruz çünkü.
Tamam, üst kata çıkıyorum o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar Yusuf üst kata çıkıyor. Bu arada Yusuf parkeleri de değiştir.
Ben biraz sonra değiştiririm. Şu anda acelemiz var.
Aynen.
Şimdi ne yapacağım?
Bu odayı kur. Bu oda Taha'nın odası olsun.
Ya da buraya yatak odası da olabilir.
Ya da burası bizim odamız yap burayı. Taha'nın odasını üst kata koy. Sen banyolu odayı al.
Evet.
Burası benim odam. Ay. Pardon. Burası sizin odanız.
Burası. Evet.
Ya, yatak bulamıyorum. Bu.
Evet arkadaşlar.
Bu rengini sonra değil.
Şu an Yusuf bu şekilde bir şey koydu.
Yok bu değil. Bir dakika. Yanlış yatağa koydum.
Pembe yatağımız gibi ya.
Size yatak biliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde. Gerçekten videoyu inşallah beğenirsiniz. Aa, yatağımız koyuldu bu arada. Oh, çok rahatmış.
Direkt yap.
Direkt yattı. <laughs> Arkadaşlar 30 aboneye özel videomu da izleyin. Ama daha 30 abone olmadık. Lütfen kanalıma abone olun ki 30 abone videosunu da çekelim.
Yani.
Buraya bizim bilgisayarda koyabilirsin buraya.
Bana abone olun. Başka sizin şeyi de mi koyayım?
Bilgisayar koy.
Arkadaşlar bu arada 30 aboneye özel videosunu çok güzel şeyler yapacağız. Sakın kaçırmayın. Gerçekten 200 kişi izlesin. Bunu çok istiyorum.
Ne diyeyim?
200 kişiye yakın izleyin. Bence çok güzel bir video olacak.
Hadi Sonradan izleyebiliyorlar.
Arkadaşlar 30 aboneye özel Yusuf bence 30 aboneye özel konfeti patlatalım. Şimdi söylemeyeyim ama neyse. Şimdi bir sırrını söyledim arkadaşlar. Yusuf'a da abone olun arkadaşlar. Yusuf sen de 20 aboneye özel mi video çekeceksin?
Bir tek 20 aboneye çekelim şu anda.
Aynen, senin çünkü 30 olmanı daha çok var değil mi? Arkadaşlar Yusuf 17 şu an, 18 oldu. Ya da 19 o civarlarda.
Bir dakika bakayım bakalım kaç aboneyim. Hemen bakmam gerekiyor videoyu. Acele.
Evet arkadaşlar.
Acil acil.
Şu an bakıyoruz.
17 aboneyim.
17 aboneymiş. Tamam.
Bir abone daha gerekiyor. Lütfen bana abone.
Evet, 3 abone daha gerekiyor Yusuf'a. Lütfen arkadaşlar abone olun. Belki arkadaşlar şimdi çekmem. Şu an biz Elbistan'dayız. Maraş'a gidince kuzenlerimle birlikte çekebilirim o videoyu. Konfeti patlatalım.
Anne, anne. Hey.
Oraya gidince. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir anda konuşmadık. O yüzden ses gelmedi size de.
Bitti.
Evet, bizim odamız bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi Taha'nın
Bir dakika yapayım. Bekle de yapacağım da.
odasına gidiyoruz.
Bence bunu sil. Bize şu yeter.
Evet arkadaşlar. Bugün de bugün sonuna geldik. Öteki videoda da 3 odayı birden yapacağız. Onları da izleyin. Bugünlük bu kadar.
Bitiyor kameranın.
Süre yetmedi arkadaşlar. Gerçekten 10 abone. Ay abone, 10 abone. <laughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tipimize bakın ya. Rezil rüsva olduk ya. Ya yapma ya, ya şunu yapma ya lütfen ya. Arkadaşlar sizin karşınızda rezil rüsva olduk.
Dur ben de
Bizim komik şeyimiz var ya, onu yapalım. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Oo Yusuf ters takla atıyorsun. Biz de yapacağız arkadaşlar şimdi.
Dur. Floor Jumbo. Zıptı. Bir dakika şeyi bulamadım. Biz bir şeyi yapıyorduk.
Arkadaşlar
Ha, o ne?
Take T L yazıyor.
Ha. Y, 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 Y.
Evet arkadaşlar. Şu an bu şekildeyiz. Evet arkadaşlar bugünümüzün de sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Bye.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.